Bir başka güzel.
Acaba böyle bir Alaturka rüküş olacak mısın acaba?
Ben yine bir şey olacağım da senin ne olamayacağını biliyoruz mesela.
Aramızda maskeyle dolaşan bir grup var.
İsim verebilir misin? Maskeli olanlar kim derken?
Yarası olan gocunur, işte bu kadar basit.
Ne yapalım aşkım, ne istiyorsun?
Benimle muhatap olmayın arkadaşlar.
Şu an çırpınışlarını izlemek o kadar hoşuma gidiyor ki.
Yeteneğiniz de yok, sahneniz yok.
Sanki böyle çok heyecanlı bir dizinin yeni sezonu gelmiş gibi. Anlat kız başka.
Günaydın.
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 Ay.
Şiştin mi?
Gel buraya bacım gel.
Gel aşkım, gel buraya.
Enerjini sömürmesinler, Gel.
Kayın. Kayın biraz.
Gel gel. Gel, yerleri geniş olsun, biz burada oturalım gel.
Günaydın.
Günaydın.
Festival gibisiniz kızlar.
Festival gibisiniz, katılmak istiyorum.
Aynen.
En önden yerimi ayırtmak istiyorum.
Festival gibisiniz, rengarenksiniz.
Evet.
Hepinizin gülümsemesi güne güzellik katıyor. Ben enerjiniz için tebrik ediyorum sizi. Haftanın orta yerinde festival şıklığı için hazırlanacaksınız. Arkadaşlar şimdi size 2 dakika süre vereceğim ama onun öncesinde bir hatırlatma yapmak zorundayım. Dün 2-2 bitti ama pazartesi gününü kırmızı takım 3-1 önde bitirmişti. Bu demek oluyor ki bugün kırmızı takım kiminle düelloya çıkacağını seçecek. Stratejinizi, planınızı ona göre yapın. 2 dakikanız başladı.
Ne yapıyoruz?
Şimdi bir şey diyeceğim. Kim kimi seçiyor? Ben bugün Kübra'yı alıyorum.
Evet, sen ona meydan okudun, artık alman lazım.
Artık almam lazım ve dinlenmesi için süre verdiğim için alıyorum.
Yok, dün öyle söyledin ya, meydan okudun. Onu alsan bence daha iyi.
Melika'yı artık yenmemiz lazım.
Bir daha yenirsen artık biter o.
Ben çok aykırı bir festivale gidiyorum. Tam benim tarzım yani. O yüzden ben bence evet, beni kim alıyorsa alsın hiç fark etmez.
Yurt dışında bir festival olsun o zaman. Ben sana bir şey diyeyim mi? Beni de en güçlü kişi, en güvenen alsın kendisine. net yani bugün.
Bence de ben.
Kırmızı!
Hadi o. 1, 2, 3 mavi.
Arkadaşlar, stratejiler yapıldığına göre hazır kırmızı takımın yanından geçerken Zahra bugün festival şıklığında kimi gözüne kestirdi acaba?
<laughs> Ben Melika'yı seçiyorum.
Melika'yı seçiyorsun. Neden?
O takımda sadece bir tane güçlü görüyorum. O da Melika'dır. Ben de seviyorum Melika ile yarışmayı.
Ece, mavi takımdan bugün kiminle düelloya çıkacaksın?
Buyurun. Yani bence tahmin ediyorsunuz birazcık. Şimdi ben o kadar anlayışlı bir rakibim ki bir gün izin verdim dinlensin diye.
Aa.
Kendini toplasın, karşıma dimdik gelsin diye. İyi misin bugün? Nasıl hissediyorsun kendini Kübra'cığım?
Dinlendin mi?
Kendimi çok güzel hissediyorum. Zor bir konsept
Dinlenebildin mi?
İyi tarafından kalktın galiba bugün.
ve senin genelde kolay şeyleri yaptığın için bu zor konseptin altından kalkabileceğini asla düşünmüyorum, biliyor musun?
Öyle mi dersin?
Ben seni çok merak ediyorum asıl bu sefer ne? Bu sefer yürüyüşün kurtaracak mı seni acaba?
Asıl ben seni merak ediyorum. Bugün acaba böyle bir Alaturka rüküş olacak mısın acaba?
O zaman merakla bekleyelim. Sen görürsün Alaturka'yı bugün. Sen mi Alaturka oluyorsun, ben mi Alaturka oluyorum artık göreceğiz.
Görürüz. Ben olacağımı pek sanmıyorum ama yine de sen bilirsin.
Ben yine bir şey olacağım da senin ne olamayacağını biliyoruz mesela. Tıpkı dün klip kızı olamadığın gibi.
Ya bir şey diyeceğim ya. Dün ayrıca ben klip kızı oldum. Bu bir.
Siz var ya, sizin hiçbirinizden klip kızı
Bu sadece
İkincisi Dilşah.
olmaz biliyor musunuz? Burada ben
mesajı için
İkincisi
arkadaşlarıma da
ya aldı
Dilşah.
söyledim.
onu.
Bir dakika. İkincisi Dilşah gerçekten iyi bir mesaj içerdiği için ve konseptini iyi düşündüğü için aldı.
Evet.
Ve ben bu konuda...
Hayır canım. Benim stylistim de çok beğenildi yani.
Bu arada bir şey diyeceğim. İyi de kötü de demiyorum. Ama benimkisi daha iyi görseldiydi yani.
Evet.
Dünü konuşuruz. Önce bir şu düello işini bitirelim.
Evet ya. Hep onların şeylerine düşüyorum.
Hazırlanmaya bir başlayın.
Bak yine düştüm. Yine beni şey yaptılar burada.
Biraz sabır, biraz sabır.
Neyse işte seçiyorum ben Kübra'yı.
Ve Ebrar, mavi takımdan kiminle podyuma çıkacaksın?
Kiminle podyuma çıkacağım bugün? Bugün podyuma Serverişko'yla çıkacağım.
Selverişko.
Evet.
Bu Selverişko sevgi gösterisi mi Selverişko?
Şımarık olduğu için sürekli böyle aşka falan diye konuşuyor ya.
Evet.
Ay çok iyiydi.
Evet. Geldiğin ilk günden beri Ebrar'la Yıldız'ın hiç barışmadı Selver.
Barışmadı, evet. Yani kendisini çok itici buluyorum. Onunla yarışacağım için çok mutsuzum. Sevmiyorum yani. Sevmek zorunda da değilim. Ama o beni bence çok seviyor. Çünkü sürekli benimle konuşmaya çalışıyor. Burada kameralar kapandığında da dikkat ediyorum. Bir laf falan atıyor. Diyorum ki kameralar yok yani. Şimdi niye konuşuyorsun? İşte konuşmaya çalışıyor. Öyle düşünüyorum. Benim üzerimden prim yapıyor. Geldiğim ilk günde zaten burada bana işte çok güzelsin, şöyle güzelsin, böyle güzelsin diyordu yakın olmak için. Sonra ben onlara karşı tavır alınca bir anda kötü oldum. Ben biraz iyi davransam tekrar bana iyi davranmaya başlayacak. Ama ben o samimiyeti kurmak istemiyorum.
Teşekkürler Selver. Bir çırpıda ne hissettiğini söyledin. Büşra da çok sevdiği Dilşah'la podyuma çıkacak.
Ne de öyle bir aşk ki ölüyor. Bensiz nefes alamıyor. O kadar seviyor beni.
Şimdi festival şıklığı için size bir saat süre vereceğim. Hazır mısınız?
Evet.
O zaman bir saatlik süreniz başladı.
Çok güzel. Bunu takmalısın.
Çok güzel.
Ay bu çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar hazırlıklara başladınız. Bakıyorum Dişa hatta makyaj konuşmaya bile başlamış.
Evet.
Dişa, festival. Tam senlik.
Festival. Değil mi? Tam benlik. Renkli bir kişiliğim var.
Vallahi. Maske takacak mısın bu festivalde?
Yani ben maske takmıyorum ama tabii aramızda maskeyle dolaşan bir grup var. Ama hiç, hiç merak etmesinler. Ben hepsinin maskesini aşağıya indirip gideceksem de bu yarışmadan öyle gideceğim.
İsim verebilir misin? Maskeli olanlar kim derken?
İşte üstüne alınan alıyor. Demek ki masken var ki üstüne alıyorsun. Ben lafı ortaya atıyorum, sen üstüne alıyorsun.
İsim verir misin diye sordu canım. İsim verir misin diye sordu.
Yarası olan gocunur. İşte bu kadar basit. Kimin maskesi olduğunu gördünüz. Senin ömrün boyunca, yani ömrünün de ömrünün boyunca o strateji kitapları okudum diyorsun ya, onun 100 mislini okuman lazım.
Soru soruyoruz, soru.
Kitap gibi kadınım ben, oku oku bitmez. İsot takımın maskesi var. Zahra, Ece ve Ebrar isim olarak da söyleyebilirim. Hepsi birer maskeli ve çok da güzel oynuyorlar. Oynamaktan kastım da burada farklı, kamera arkasında farklı, podyumda çok farklılar. İnsanları kırıyorlar ve kırmamış gibi davranıyorlar ve bu da beni aşırı rahatsız ediyor. Ben de eğer ki Dilşah'sam onların maskelerinin hepsini tek tek düşüreceğim.
İsim vermeyeceksin mi?
Hayır, vermeyeceğim.
Bir grup dedin.
Grup.
Burada iki tane grup var. Bir mavi grup, bir de kırmızı grup var.
Hayır, 3 grup var. Bir mavi takım, bir isot takım, bir de kırmızı takım. Evet.
Beni öldürmeyen acı güçlendirir diyor Kübra. Kübra, neymiş bu acı? Seni öldürmeyen?
Vallahi aynen öyle. Beni öldürmeyen şey güçlendirir. Seviyorum onları böyle yenmeyi, onlardan iyi olmayı.
Yenmiyorsun ki canım beni.
Yani o biraz tartışılır. Ben her çıktığım podyumda sadece bir gün Alaturka oldum diye o gün ben kendimi de beğenmemiştim zaten.
Yenmiyorsun. Bu kadar bunu kabul etmek zorundasın artık. Bunu kabul et lütfen.
Onun haricinde her çıktığım podyumda gayet başarılı oluyorum.
3 kere de yenemiyorsun. Kabul et bunu.
Kübra üzerine altın ağacı diktim, haberin yok.
Ama bazen ya nereye altın ağacı dikti?
Diktim, diktim.
Ben yoktum.
Üzerine altın ağacı diktim ya.
Ben daha yeni geldim. Ben daha yeni geldim.
Sen hala ne diyorsun?
Yeteneğiniz de yok.
Evet, bundan bahsediyoruz zaten.
Sahneniz yok.
Yürümek de bir yetenektir, mimikler de bir yetenektir.
Yapabildiğiniz hiçbir şey yok. Hiçbir şeyiniz yok.
Anlatabiliyor muyum?
Kübra hem yetenek yarışması diyorsun.
Aa.
Kız yeteneğini gösteriyor, onu da beğenmiyorsun.
Ben diyorum ki böyle konseptlerde sahne yeteneğiniz olsun.
Ne yapalım aşkım? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Şarkı söylemek de bir sahne yeteneğidir.
İzleyici size... Abi izleyici ya bir yetenek istiyor ekranda ya.
Klip konsepti ne dans ediyorlar ne bir şey. Bizim takım kız bir şey üretiyor. Biri dans ediyor. Biri şarkı söylüyor. Hani playback de olsa ben şarkı söyledim.
Ay sen şu an çok saçmalıyorsun.
Hiçbir şey yapamıyorlar. Sen saçmalıyorsun bence.
Şu an çırpınışlarını izlemek o kadar hoşuma gidiyor ki biraz daha devam etsene.
Sahne yetenekleri sıfır. Hiçbir şey yapamıyorlar.
Hadi biraz daha devam et.
Gerçekten. Sana ne zaman devam edip etmeyeceğimi sana sormayacağım.
Şu an çok komiksin. Çok komiksin.
Sadece gülersiniz böyle. Ben de size güleceğim podyumda.
Nasılsın, iyi misin Selver?
Çok iyiyim bugün. Keşke Ebrar'la yarışmasaydım. Modum biraz düştü. Ona daha fazla maruz kalacağım için ama onun dışında iyiyim. Sabah geldi Ebrar benimle kahvaltı yapmaya çalıştı. Masama oturdu.
Yok, hiç öyle bir şey yok.
Ama
Nerede
Nasıl bir iyi olduk?
ben yüz vermedim.
yaşandı bu durum?
Yemekhanede yaşandı.
Çok özür dilerim, çok önemli bir şey söyledin.
Evet.
Bu sabah...
Evet, Ebrar geldi. Ben kahvaltı yapıyordum. Tepsisini koydu. Benimle kahvaltı yapmaya çalıştı ama ben yüz vermedim.
Aa, nasıl bir sohbet?
Bence senin üstün açık kalmış, sen rüya görmüşsün. İyi
Nasıl?
Oh, ama işte diyorum ya, kameralar kapanınca bambaşka oluyorlar.
kapat üstünü, olur mu? Sen rüya görmüşsün, iyi kapat üstünü canım.
Ben
Evet.
Biz bambaşka değiliz.
de burası dolu. Kübra'cığım öyle olmadı mı? Ben de burası dolu Kübra gelecek dedim. Sonra Kübra geldi masama.
Vallahi Kübra dürüst kızdır bence, o kadar da yapmaz diye düşünüyorum.
Çok özür dilerim yani.
Ebrar kesinlikle kameralara oynuyor. Kamera kapandığı an sürekli yanıma geliyor, bana bakıyor, benimle konuşmaya çalışıyor. Ben ona hiçbir şekilde yüz vermiyorum. Bugün de kantinde oturuyordum, kahvaltımı yapıyordum. Geldi, sandalyeyi çekti, oturacaktı. Sonra ben de burası dolu dedim. Bence benimle konuşmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Ama ben onlara yüz vermediğim için biraz çekiniyorlar. Ebrar, senin için dükkanlar kapalı canım, üzgünüm.
Yine o şey yapmış kalkmış. Dün serviste yaşanan sana o kadar rica ettik. Yine şımarılık bir şeyindeydi. Ben gidemem, ay ben gidemem falan diye yaptın.
Evet, kalkamam. Niye senin ricanla yerimden kalkıyorum ki?
Niye?
Kalkmadım, bugün de kalkmayacağım.
O kadar şımarıksın ki o yüzden kalkmıyorsun.
Şımarık değilim. Senin isteklerini yerine getirmek zorunda değilim.
Ben sana düzgün bir şekilde rica ettim, anladın mı? Önce beni dinle sonra konuş ya.
İstediğin kadar düzgün söyle. Senin düzgün söylemen bir şey değiştirmiyor. Sen bir şey söylediğinde ben onu yapmak zorunda değilim ki. Şımarık sensin.
Selver diyor ki sabah kahvaltıda geldi Ebrar diyor, benim yanıma oturmak istedi ama ben izin vermedim diyor. Ben şu an şoke olmuş durumdayım işin gerçeği.
Ben de şoke olmuş durumdayım.
Neden öyle bir şey yaptın?
Selver doğru söylemiyor. Ben diyetteyim bir kere. Yemek yeme gibi bir durumum söz konusu değil.
Ay Ebrar, o zaman benimle konuşmak için sırf kahvaltı yapıyormuş gibi gelmeseydin.
Onun masasına oturma gibi, onun masasına oturma gibi bir durum da söz konusu değil. Neden böyle bir şey yapıyor şu anda anlamıyorum.
Şu anda var ya böyle kendimi sanki böyle çok heyecanlı bir dizinin yeni sezonu gelmiş gibiyim.
Yeni sezon dizi izliyorsun.
Yani şu an sanki yarışmacı değilim, dışarıdan bir gözmüş gibi izliyorum. Anlat kız başka.
Ebrar orada olsaydı mutlaka biz de onun yanında olurduk. Biz öyle bir şey görmediğimiz için o yüzden Ebrar doğru söylüyor. Bence doğru söylemeyen o orada oturuyor.
Bugün çok eğlenceli bir konseptle geliyorum jüriye. Yeteneğimi yine konuşturacağım. Yani İSOT takımın yapamadığı kısmı altına böyle parantez açarak çiziyorum.
Ben Zeytinli Rock Festivali'ne gidiyorum.
Ben yurt dışında bir festivale gideceğim. Gayet çılgın bir festival. Böyle elektro müziklerin çaldığı bir yer ve aynı zamanda kum fırtınalarıyla meşhur olan bir yer. Gittiğim yer. Podyumda bugün gerçekten fırtına gibi eseceğim. <laughs>
İstanbul Jazz Festivali'ne gidiyorum. Lisedeyken bir çocuğa aşıktım. Ortaokul ve lise döneminde. Aşırı sosyal ve entel bir çocuktu. Caz müzik çok dinlerdi. O ara ben de çok heveslenmiştim. Sonra beni terk edince caz müziğe küstüm.
Ben bugün Amerika'da bir festivale gidiyorum. Çok bilindik bir festival ama çok renkli olduğu için orayı tercih ettim. Yani oraya her türlü gidilebiliyor.
Zahra böyle renk festivaline gidecek. Yani gördüğüm kadar güzel çalışıyor, bir şeyler yani yaratıyor.
Ben renk festivaline gidiyorum. Böyle renkli renkli. Tam benim gibi. <laughs> Nasıl sadece renk olduğu için yani birbirlerine renk atıyorlar. Böyle yani bitişte böyle <laughs> tam rengarenk oluyorsun. Yani her şeyin rengarenk.